İyi akıl ettik bu işi, iyi. Dijital dönüşüm başlıyor. Üretici ve esnafımızın e-ticaret sitesi bizden. Artık herkes e-ticaret uzmanı olabilecek.
Üreticinin ve Türkiye'nin kazanması için Erdemli Belediyesi Türkiye'de ilk olan bir projeyi daha hayata geçirdi. Erdemli Belediyesi E-Ticaret Dijital Dönüşüm Projesi'nin açılışı Erdemli Belediyesi Kültür Merkezi'nde yapıldı. Üreticiler bir hafta boyunca alanında uzman yirmi kişiden eğitim alacaklar. Hedeflenense Erdemli ilçesinde üretilen ürünlerin tüm dünyaca tanınıp bilinmesi. Proje açılış toplantısına M H P Mersin Milletvekili Baki Şimşek'in yanı sıra Erdemli Belediye Başkanı Mükerrem Tollu, meclis üyeleri ve Erdemli üreticilerle esnaflar katıldı. Doçent Doktor Murat Kirişçi, ilçe belediyesi için ilginç ve Türkiye'nin bilimle üretim politikasına uygun bir proje olduğunu ifade etti. Kirişçi projeyi günün değil geleceğin projesi diye nitelendirdi.
Projemiz böyle bir ilçe belediyesi içinde böyle bir projenin olması gerçekten ilginç. Ülkemizin bilim politikası, teknoloji politikası ve atılımlarına da çok uygun bir proje. İleriye dönük bir vizyon projesidir. Sayın Başkanımı bu konuda tebrik ediyorum. Günün değil, geleceğin projesini çizmiş oldu.
Proje destekçilerinden Zafer Kuzucu ise bu projeyle yüz kırk bin kişinin dijital dünyaya hazırlandığını ifade etti.
yüz kırk bin kişi yaşıyor ilçemizde ve bu yüz kırk bin kişiyi bir şekilde dijital dünyaya hazırlama projesi aslında bu.
Mersin İli Arı Yetiştiriciler Birliği Başkanı Adem Kurt ise üreticilerin yıllardır pazarlama noktasında sıkıntılar yaşadıklarını, Erdemli Belediyesi'nin hayata geçirdiği bu projeyle bu sorunun ortadan kalkabileceğini söyledi.
İnşallah bu projeyle e, gelecek zamanlarda üreticilerin ürettiği o güzelim, e, nadide o kıymetli ballarımızın ve arı ürünlerimizin dünyanın ve Türkiye'nin her tarafına ulaşacağını hayalini bekliyoruz ve bu noktada biz elimizden gelen bütün desteğe varız.
Daha sonra söz alan Erdemli Belediye Başkanı Mükerrem Tollu ise dünyada hızlı bir dijital dönüşüm projesinin olduğunu vurgulayarak Erdemli esnafı ve üreticilerinin ürettiği ürünlerin tüm dünya tarafından tanınıp bilinmesinin büyük önem taşıdığını belirtti.
Erdemlimiz bu manada üreten, çalışan, katma değer ortaya koyan bir öneme haiz. Fakat Erdemlimizin tabii ürettiği ürünlerinin pazara buluşma noktasında ciddi problemlerin olduğu muhakkak. Bizim insanlarımız gerçekten çok çalışıyor, çok üretiyorlar ama e, pazar konusunda handikaplarımız var. İşte biz Erdemli Belediyesi olarak Nerede bir hizmet açığı görürsek, nerede bir eksik görürsek belediye olarak kesinlikle oraya müdahale ederiz.
Milliyetçi Hareket Partisi Mersin Milletvekili Baki Şimşek, pazarlayamıyorsanız ürettiğiniz ürünün pek bir anlamı yok dedi ve Erdemli Belediye Başkanı Mükerrem Tollu'ya böyle bir projeyi hayata geçirdiği için teşekkür etti.
Marka değeri oluşturamıyorsanız, markalaşamıyorsanız ve pazarlayamıyorsanız ürettiğiniz ürünün hiçbir değeri yok. Ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Katılımınızdan dolayı sizlere teşekkür ediyorum. İnşallah Mersin'imiz ve Erdemli'miz bu tip projelerle daha güzel günlere gidecek diyor. Saygılar sunuyorum.
Erdemli Belediyesi E-Ticaret Dijital Dönüşüm Projesi bir hafta sürecek. Üreticilerin kendileri katılamasa bile yakınları ya da çalışanları bu eğitimi alabilecek.